Eyzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve tini ve zeytun ve turi Ve hazel beledil emin. Lekad halaknal insane fi ahsani takvim. Sümme radedna hues ve lesafelin illellezine amenu ve Salihati felehum edrun gayru memnun. Fe mâ ukezi bu kebadu bittin eleyhisallahu bi ahkemil hakimin Bismillahir rahmanir rahim asr innel insane lefi husr illellezine amenu ve amelus salihati ve tevaasav bil Hakkı ve tevaasav bis sabr Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyleti kadri ve ma edrake ma leyletul kadri Leyletul kadri hayrun min alfi şehri tenzelul melaiketu ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emri Selamun hiye hatta matle'i li fecri <Sessizlik> Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin ve elhamdülillahi rabbil alamin tekabbel minna ve şfi merzani ve erham mevtani bi hürmetil Fatiha